Aga sanırsın televizyon almışız, P U B G Mobile oynuyoruz ya. Şunun büyüklüğüne bakar mısın, şaka gibi. Bakayım nereden geçiyor orta, tamam Midstein'e gideriz abi. Bu arada hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iPad Pro'muz ile Handcam çekeceğiz. Evet, bunu benden çok istiyordunuz. P U B G Mobile videoda istiyordunuz. Ben dedim ki bu ikisini beraber yapayım da combo olsun be usta. Abi inşallah güzel bir silahla başlarız ha. Burası bildiğim kadarıyla kalabalık oluyordu da benim şansıma kesin var ha. Bir tane Allah'ın kulu inmez buraya. Güzel. Aa, gelenler var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kulaklık adam akıllı ses vermiyor ama sanki burada bir tane adam var gibi. Gel buraya. Alta mı gitti, yukarı mı gitti? Yaktı ananı satayım, yanıyorum. Bir kit basayım mı, dur. Molotov ne güzel gözüküyor lan öyle. Oğlum bu aşağıdan mı yukarıdan mı anlamadım. Bak atladım atladı bir şeyler yaptı bu. Haritayı da bilmiyorum ki adam akıllı nasıl atayım. Oğlum tableti nasıl çevirdim? Yemin ediyorum full jiroskop oynamak sıkıntı. Şu an yatarak oynuyor olsaydım büyük ihtimal ölmüştüm arkadaşlar. Jiroskop yatarak birazcık sıkıntı oluyor. Tam döndüremiyorsun falan. Neyse karşımızda da bir tanesi var. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen şöyle azıcık canımı toparlayıp oynayacağım. Üstüne de o da bana doğru mu geliyor? Ya al işte, vallahi diyorum bak çıkmaz şimdi o duvardan ya. Vallahi diyorum bak kanser oynuyorlar bunlar ya. Kaç kanka zaten kaç orada duvardan. Bekle bekle, ben gelince kaç zaten. Başka bildiğiniz bir şey yok ki. Ya mi yatarsınız ne duvara beklersiniz. Neyse dur. Bu zıplıyor da. Dışarı falan mı atlayacak dedim de yo. Dışarıdan gelen var. Yani bir yat oğlum aşağıya. Bir rahat bırak bizi. Ben buna doğru oynasam mı? Smoklar da var. O da bana doğru mu geliyor? Oğlum bu ne yapar lan? Allah geliyor. Yok da yok. İlle biz oynayacağız, tamam. Oğlum. Sen ses kasmıyor mu lan? <laughs> Ne diyeyim vallahi ya. Ne diyeyim vallahi ya. Şu M dördü hemen alacağım arkadaşlar. Bu gerçekten çok az adam inmiş ya. Normalde Midstein'e bayağı adam inmez miydi? Ben mi yanlış biliyorum kardeşim? Bu arada daha çok P U B G Mobile videosu istiyorsanız aşağı videoyu beğenip yorumlar kısmına da gelmesini istediğiniz videoları yazarsanız sevinirim. Mesela V C mi isterseniz, sandık açılımı, gameplay mi? Hepsini elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Arada P U B G Mobile videoda bence güzel olur. Şu araba liderim ya. Bu araba Libya yeni gelmiş var ya. Ne kadar güzel gibi de değil de gibi bilemedim, neyse. Şunu şuna tak. Abi çok büyük ekran. Yemin ediyorum var ya yetişmiyor parmaklar. Bu ne oğlum bu? Ananı satayım. Önce, önce yukarı, önce yukarı. E, diğeri de durdu. Gel buraya. Aslan parçası, bir sakin olsan. Sen de gel buraya. Bak zıplayamadım kraliçe. Hanımefendi kusura bakmayın ama. Bir dakika dur. Gördü ben buradan.
Göstereceğim mi? Aynen öyle kardeşim. Bunlara karşı birazcık açık oynamamız gerekiyor. Başka türlü hiçbir şekilde göstermiyorlar da aşağı düştüm. Oğlum ayağımdaki ne lan? Çok güzelmiş ha. Ne varmış kanki sende? Kusura bakmayın gençler. Eksi yedirdim size ama gerçekten kanser oluyorum arkadaşlar. Bu rank kasanlar yüzünden çok bir söylüyorum yani. Bunların, bunların adına konuşmuyorum ama çok yatıyorlar ya. Vallahi diyorum bak, mesela silahsız koşuyorsun çimende. Bir tane adam seni çimende vuruyor ya. Yaşadım anasını satayım. Bunun kralını yaşadım ya. Ne diyeyim Allah olan var ya. Böyle yerler var da bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu ne, bura ne olmuş lan böyle? Fazla oynamadığımı bilmiyorum ama şu adamı bir vuralım. Milleti kar doksan sekiz ile indiriyor aslan parçası ya. O adamı ben vuracağım kardeşim benim. Hemen şöyle arabayla oynayacağım o tarafa doğru. Öldü bizimki. Eğer diğerini kaldırırlarsa daha güzel olur. Hepsini tekrardan ben indirmek istiyorum. Dur araba dur. Burası çok karışık. Acaba neredeler? Şurada bir durayım ben. Tamam tamam duydum seni. O ne? Seni bitireyim de. Ne yapıyorsun Apo? <laughs> Adamla dalga mı geçiyorsun sen? Evde bir tanesi var. Pencereden atlayacak herhalde. Hadi. Ama atlaman gerekiyordu kanka. Tek bu mu var lan burada? Seni bitireyim de tekrardan kişi olmayın. Atladı. Gel sağdan. Anasını satayım oğlum. O şeylerin orada olacağını düşünmemiştim. Bir an oraya doğru sıkayım dedim. Adamın sesine doğru tüm engeller oradaymış. Vallahi arkadaşlar haritayı fazla bilmiyorum. Harita bilgim fazla yok çünkü biliyorsunuz lite oynuyoruz sabah akşam. Mobile fazla girmiyor. Harita bilgim yok. Harita bilgisi gerçekten çok önemli ama yine de adamları burada indirmeyi başardık. on kill'imiz var. Fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Bunlar sonuncusu, bunlardan ayrı. Büyük ihtimal bunları kaldıracaktır. Kaldırsa bize tekrar vururuz. Oğlum dört del hakeme ne kadar güzel gözüküyor ya. Oğlum nefessiz konuşuyorum bazen. Vallahi helal olsun lan bana. Yemin ediyorum ha, böyle kekelemeden çatır çutur. Enes Batur. Nerede bizim araba? Onları oynamam lazım. Can! Yarı adaşım. Ne yapıyorsun bakayım sen buralarda? Solda da araba var. O taraftan oynamayacağım. Sağdan sağdan oynayacağım. Yoksa arada kalabilirim. Birazcık sıkıntı çıkar. Yakın var. Lan Vosek. Lan oğlum.
Bu tarafta oynamam arkadaşlar. Orada Musi var. Bir de nerede olduğu belli değil. Ben cidden bu sıkıntılı yerlerden biraz çekiniyorum. Bu adam gerçek miydi bu arada? Şöyle şöyle arabayla diğer tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Tam yerini bilmiyorum. Şimdi hangi taşın arkasından, hangi çimenden çıkacak bilemiyorum yani. <laughs> Gerçekten kanser oyuncu tipleri var. Kimsenin günahını almayayım. Seni kaldıramaz dostum benim. Öyle bir şey imkan vermeyeceğim. En kötü ona doğru daha hızlı oynamasını sağlarım derken sen bitmeseydin güzeldi be. Nerede bakayım bu şimdi Can? Neredesin oğlum? Can niye bomba atıyorsun? Kendin çıksana. Gördüm seni. Cano, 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 Cano. Eline koluna sağlık kardeşim benim. Takım arkadaşların adına kendini feda etmiş oldun da. on beş killimiz var, dokuz kişi var ya. Güzel bir diğer rakipleri de bulursak güzel bir kill sayısına ulaşabiliriz bence. Bayağı güzel ilerliyoruz açıkçası. Bayağıdır da P U B G Mobile oynamadığıma hedef tahtası ben yapıyorlar abi beni. Birader. Gördüm. Sen bir yat oğlum aşağıya. Bu adam S K S oynuyordu. Seni bitireyim de kankacığım, ne olur ne olmaz. E, kaldırırlar falan. yirmi saniye içinde onu kaldırabilirsen kaldır, kaldıramazsan vay sizin halinize. Nereden sıkıyor bu? Bakma ama Apo oğlum. Lan Apo. Gene mi siz lan? Bir bitmediniz oğlum. <laughs> Allah kahretmesin, bunu görmeyiz Apo. Vallahi var ya, kesin ihanet edecekti. Gördün mü? Yo, onu bitirdi. Ben de bunu bitiririm. Gördüm. Bitti. Bitmemiş. Nasıl bitmedi oğlum? Bir kişi kaldı. Hadi bakayım sen de gel lan. Sen de o tarafta değil miydin oğlum derken maçı kazanmayı başardı. Bu kadar ya. Yeter artık, o kadar pusucu musucu varken var ya, maçı kazanmak ferahlattı. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadardı. Daha çok handcam'le videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Daha güzel maçlar, daha çekişmeli maçlar elbet gelecektir eğer siz de isterseniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.